Buydu.
Onu şey yapalım ya. Sırtımıza alıp gezdirelim mi? Arkadaşı var galiba.
Adam var burada. Kulübe.
İçinde mi kulübenin?
Kulübe canı bir.
Oha.
Onu öldürüyorum ya.
Öldürme öldürme onu.
Bir tane.
He, öldüler zaten.
Şerefsiz evladı.
Bak. At boku gibi yere yuvarlanıyor, gördün mü?
Şerefsizler ya. Arkadaş şeyini alan, hilesini alan bizde deniyor ya.
Abi sen nerede ölmüştün?
Ben de buralarda bir yerde ya. Çok geride değil de. Haritada göstermiyor mu M'ye bastığımda?
Yok.
He.
Ben göremiyorum da.
Çip yok ya bunda. O yüzden göstermiyor.
Şu arada bir yerde öldüm ben.
Hazar bu yamaç tarafında falan öldü ya.
Drop aldınız mı? Çözdünüz mü?
Aldım aldım. P doksan çıktı. Ah, Hazar burada.
Nerede?
Oh, lootlayayım şöyle güzelce. Oh. Şu M yirmi dördümü alayım şuradan. Ah. Nerede susturucusu bunun? Ah. Hazar, bendeki kombin de güzel be. P doksan M yirmi dört susturuculu. <laughs> Murat gitmiş.
Arkadaş bu bu ne böyle ya?
Burada adamlar var.
Size, size de mi dedi o?
<clears throat> Hayır hayır.
Yo.
Takımı var lan orada çatışıyorlar.
Adam. Yok.
Onların arkalarından gitmeye çalışıyorum.
Sanki ses aldım gibi ama almamışım.
Görüyor musunuz adamları?
Vururum da.
Önde bir yerde ama.
O burada iki takım var ha.
Nereden vurdu beni lan?
Arka arka.
Arkanız
Böyle bir şey yok ya. Seyfe geçtim abi.
Geliyorum.
Burada adam var.
kafası çıktı ya diğer taraftan.
Öldü bunlar.
Evet, benim kill geldi.
Bravo.
Ah. Bizim alana koşmamız lazım.
Karşıdan Emre'yi darlayanlar var.
Aynen.
Önümüz dolu.
Sis. Sen mi attın sis Emre?
Karşıda ben attım.
Şu, şöyle gidelim. Aynen.
Gel gel bakma şimdi.
Geçir mi geçer?
Bu taraftan oyna.
Onları şimdi arkalayacaklar.
Evet evet.
Aha, arkalandılar. Eşek oldu eşekler.
Beş yolu beş kulaklara.
Yiyin lan birbirinize para vermeyin.
<laughs>
Önümüze çıkacak bir takım olabilir.
Aynen.
Emre'yi deniyorlar.
O Emre'ye taktı kafayı ya.
Allah bin türlü belanı versin. Nime nime ol çocuğum. Ananı bacını sikeyim.
E, Emre.
Biraz sağda.
Emre'nin bedduası ne güzeldi ya.
Aynen.
Gördüm.
Evet. Girsin o attığımı.
Alan be. E
Nasıl?
İçinden mi geçtim ben? İstiyorsan alana gel Bülent.
şurada biri şeyde kaldı.
O tepenin arkasından çıkacaklar sana. Nasıl yemedi lan onu?
Allah belanı versin senin be.
Aradan kayabilirsin abi. Açık.
E
Alan geliyor.
Yok abi ya.
Şurada adam vardı galiba. Yanlış görmediysem. Adam mıydı lan o?
O, evet, o tarafa adamlar girdi de.
Yok, adam var. Şurada adam var. Karşı binamda adam var.
Lan. Heh, ne oldu şimdi, vuramadım beni. Sen şimdi nane yiyeyim mi?
Daha düştü.
O öldü.
Burada bir nak daha var.
Bir tane daha var. Küçük kulübede bir, bir kişi daha var.
Kulübede mi?
Artık yok galiba.
Öldü bu. Karşı öldü.
Evet evet.
Aa, sağ tarafımız.
Oo.
Sağ yukarısı var. Kitleyim.
Tamam, karşı binalar var mı şu an?
Yok, orası bitti.
Tamam. Lan. Adam dolaşmış. Gezen tavuk.
Allah belanı versin. Bu nereden geldi ya? Kardeş şuradan geliyor. Şu- Şurası geliyor.
Hayır hayır.
Helal be. İki kişi var bizim haricimizde.
Evet. Rushlıyorlar şu an buraya. Dikkat edin. Bomba gelebilir.
Ayı çıkabiliyor mu?
Eyvallah kardeşim.
Eyvallah.
on bir saniye var anasını satayım.
Abi sis alamadım.
Onlar muhtemelen taşını pusuyorlar.
İyi geceler.
Biri düştü. Bir kişi kaldı. Açıkları yok.
Şey kaç kaç.
Karşıda karşıda. Bak sağında.
Seninki.
Senin arkasında.
Çok güzel yedi. Demirlerin arkasında.
Bomba.
Ulan kendime attım.
Bir tane daha yedi. Öldü be. Huh.
Sana ölmese bana ölüyordu. <laughs>
<laughs> Eyvallah kardeşim, hoş geldin. Eyvallah Uğur'um.